Herkese merhaba, ben Çağla Işık, Çukurova Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 5. sınıf öğrencisiyim. Tercih dönemimle alakalı olarak konuşmam gerekirse ben eczacılığı çok isteyerek tercih ettim. Tıp ve diş istemiyordum. Ancak eczacılığın da birbirinden farklı bu kadar çok alanı kendi içinde barındıran bir meslek grubu olduğunun farkında değildim. Tercih dönemimde öğrenmiş oldum bunu. Fakültelerin ders içeriklerini inceledim, ders programlarını inceledim ve botanikten, klinik eczacılığa, mikrobiyolojiden, farmasötik kimyaya kadar o kadar geniş bir ders yelpazesi gördüm ki işte benim mesleğim bu olmalı demiştim o zaman. Çünkü gerçekten çok geniş bir alan. Birbirinden farklı yapabileceğiniz bir sürü uzmanlık vesaire var eczacılıkta. İsterseniz gidip bir ilaç firmasında Ar-Ge'de ilaç geliştirmede çalışabilirsiniz. İsterseniz aromaterapi alanında uzmanlaşabilirsiniz. İsterseniz klinik eczacı olabilirsiniz. Ve ben tek tip bir meslek yapmak isteyen bir insan değildim. O yüzden eczacılık benim için çok doğru olduğunu düşündüm. Ve tercih ettim. İyi ki de tercih etmişim. Çukurova'da kurulan ilk fakülte 1969 yılında kurulan Ziraat Fakültesidir. Ardından 1972'de Tıp Fakültesi bunu izler. Bizim Eczacılık Fakültemiz ise 2011 yılında kuruldu. İlk öğrencilerini ise 2016 yılında almaya başladı. Çukurova Eczacılık'ta her sınıfta yaklaşık olarak 60-70 arası öğrenci bulunmakta. İlk mezunlarımızı da bu yıl verdik. Fakültemizde 2 profesör, 3 doçent, 10 doktor öğretim üyesi, 6 tane de araştırma görevlisi bulunuyor. Hocalarımızla ilgili olarak fakültede zaten kontenjanlarımızın da az olmasından dolayı çok samimi ve sıcakkanlı bir ortam var. Hepimizi ismiyle bilirler ve onlara ulaşmamız da gayet kolay oluyor. Ve ellerinden geldiği kadar da bize sorunlarımızda yardımcı olmaya çalışırlar. Biz 2019 yılında yeni fakülte binamıza taşındık ve laboratuvarlarımız hala taşınma sürecinde yeni fakültemize. Ancak tüm uygulama derslerinin lablarını da eski binamızda da yeterli şekilde aldığımızı düşünüyorum. Adana içinde fakülteye ulaşım çok kolay. Hatta direkt üniversiteye giden Balcalı otobüslerimiz var. Adana'nın Sarıçam ilçesinde kampüs yerleşkemiz ve yaklaşık merkezi bölgelere yarım saat 20 dakika kadar uzaklıkta.
Kampüs yerleşkemiz içinde 3 adet devlet yurdu bulunmakta. Bunlardan birisi erkek, diğer ikisi kız yurdu. Kız yurtlarından birisi yarı özel. Online eğitim konusuna gelecek olursak, bu dönem hepimiz için çok sıkıntılı bir dönemdi gerçekten. Çünkü okulumuzdan, arkadaşlarımızdan, o ortamımızdan ayrı kalmış olduk. Ama hem öğrenciler hem de Çukurova Üniversitesi Eczacılık Fakültesi olarak hocalarımızın ellerinden gelen en büyük özveriyle çalıştıklarını ben düşünüyorum. Tek üzüldüğüm nokta laboratuvarlarımızın da online olmak zorunda kalmasıydı. Çünkü eczacılıkta çok eğlenceli laboratuvarlarımız olur. Beni üzen nokta buydu. Ama bunu da bir şekilde üstesinden geldik. Fakültemizde 6 tane topluluk bulunmakta. Bunlardan birisi de ÇUPSA. Ben şu an ÇUPSA'nın başkanlığını yürütüyorum. ÇUPSA'nın amacı öğrencilere uluslararası bir bakış açısı kazandırmak ve onları hem kariyer anlamında hem de sosyal ve kültürel anlamlarda hayatın içine daha çok katmak ve onlara deneyim kazandırmak. Bunun dışında müzik, drama, edebiyat, bilimsel etkinlik gibi topluluklarımız da var. Fakültemizin şu an İngilizce programı yok. Farmasötik, botanik ve farmakoloji alanlarında yüksek lisans programlarımız mevcut. EÜS kontenjanı açılmamakta. Benim kariyer planlarıma gelecek olursak her şeyden önce mesleğini dürüstçe ve hakkıyla yapan bir eczacı olmak istiyorum. Seçeceğim alan her ne olursa olsun. Bunun dışında ilaç endüstrisinde çalışmak gibi bir hedefim var. Yeni formülasyonlar üretmek bana gerçekten çok heyecan verici geliyor. Ama günün sonunda eczane açacak olursam da gerçekten hasta danışmanlığı yapabilen, hastaya bize başvurduğu her konuda yardımcı olabilen yetkin bir eczacı olmak istiyorum. Eczacılık mesleğiyle ilgili değiştirmek istediğim neredeyse hiçbir şey yok. Şu iki şey dışında. Birincisi toplumun eczacılara bakış açısı. İkincisi eczacıların kendi mesleklerine bakış açısı. Biz sadece raftan ilaç alıp bunu hastaya satan kişiler değiliz. Biz birinci basamak sağlık hizmeti çalışanlarıyız. Danışmanlarıyız biz, sağlık danışmanlarıyız ve eczacılar halkın en kolay ulaşabildiği insanlar. O yüzden mesleğimize daha çok sahip çıkılmalı, mesleğimize daha çok saygı duyulmalı diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hepinizin hayalleri gerçek olur. Umarım hepiniz istediğiniz bölümlere yerleşirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.